Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda anestezi bölümü atamaları hakkında konuşacağız. Teknik analiz yapacağız. Ee, atama sayısı, puanlar, sıralamalar, nerede kapatır, yani ortalama kendi fikirlerim ve teknik analizle birlikte bunları konuşacağız arkadaşlar. Diğer bölümler için de verileri topluyorum. Diğer bölümler için de teknik analizler gelecektir. Ekstra e, hani yorumlarda belirtmeyen arkadaşım varsa farklı bölümlerden onlar da belirtebilir. Şimdi direkt detaylara geçelim arkadaşlar. Şimdi önce daha önceki alımlarda ne olmuş onlara bir bakalım. Şimdi iki bin yirmi ikinin yani ilk atamasında dört yüz altmış kişilik bir kontenjan ayrılmış. Burada puanlar seksen beşe kadar düşmüş. iki bin yirmi üçte yine yapılan bir atama sonucunda dört yüz seksen kişilik kontenjanda seksen dörtlere düşmüş. Son yapılan atamada ise seksen üçlere kadar düşmüş arkadaşlar. Şimdi burada seksen üç ile yani son atamada son atanan arkadaşımın sıralamasına bakacak olursak bin beş yüz sıralamadaymış. Peki kaç kişi alınmış? bin iki yüz kırk kişi alınmış arkadaşlar. Fakat buradaki sapma dediğimiz olaylarda biraz budur. bin iki yüz kırk kişi alındığında bin beş yüzüncü sıralamadaki arkadaşım da atanmış. E, hatta ilk atamaya bakacak olursak dört yüz altmış kişilik bir atamada e, burada e, seksen beş puan alan arkadaşım e, sekiz yüz altmış yedinci sıralamadaymış. Yani dört yüz altmış kişi alınırken sekiz yüz altmış yedinci sıradaki arkadaşım atanabilmiş. Tabi bu, bu normal ortalama olarak baktığımızda buradaki sapma yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında bir sapma var ama ilk atamada e, yani daha mezun olmayanlar da olduğu için buradaki sapma daha fazla olabiliyor arkadaşlar. Yani ilk atama için sapmalar bir tık daha fazla oluyor. Daha sonrasında mezun olan arkadaşlara göre onlar da çünkü kendi puanlarını, kendi sıralamalarını kullanabiliyor oldukları için burada biraz sapma oranları düşmeye başlıyor. Şimdi burada dolayısıyla hani illa atama sayıları verildiğinde o sayının içerisinde olmanız gerekmiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum dört yüz altmış kişi alındı. Siz illa o ilk dört yüz altmış, ilk dört yüz altmış kişinin içinde olmanıza gerek yok. Ee, örnek veriyorum sekiz yüzüncü sıradaysanız yine atanma şansınız olabiliyor. E, sapmalardan kaynaklı olarak, mezun olmayanlardan kaynaklı olarak ilk belki atama için istediği yer gelmiyor, bekliyor, acelesi yok. E, ikinci atamayı bekliyor vesaire. Bu tarz durumlar yaşanabiliyor. Bu tarz durumlardan dolayı sapmalar bu şekilde oluyor. Şimdi bir de yığılmalardan bahsedelim. Tabii ki bir takım yığılmalar burada söz konusu diyebiliriz. seksen beş alan arkadaşımın sıralaması iki bin yirmi ikide sekiz yüz altmışlardayken iki bin yirmi dörtte bin yedi yüzlere çıkmış. Yani burada nereden baksanız iki katı e, bir fark oluşmuş. E, dolayısıyla yığılma var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. E, fakat burada e, şimdi bu atamalara ne derece etkiler yığılmalar? Onlardan biraz bahsedecek olursak. Şimdi arkadaşlar bin iki yüz kırk kişilik bir alım olduğunda e, yani yine bin yedi yüz işte pardon, bin beş yüzüncü sıradaki arkadaşım atanabilecektir. Yani bu, bu arkadaşımın sıraları, sıralaması da muhtemelen e, yani bir seks puanı daha doğrusu seksen dörtlerde falan olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hat, pardon seksen altılarda falan olması gerekiyor. E, yani seksen beş ile seksen altı arasında, şimdi tam elimde o kadar veri olmadığı için e, yani tam söyleyemiyorum net olarak ama hani sıralama olarak gidersek daha mantıklı olur. Daha hani net konuşabiliriz. Yani bin, yine bin beş yüz sıralamadaki arkadaşımın atanma olasılığı olacaktır. Fakat ben hani bin iki yüz kırk gibi bir sayı beklemiyorum. Niye? Çünkü e, dört yüz kişilik e, yani burada üç yüz dört kişilik bir sapma olmuş. E, fakat bu sefer ben e, alım sayılarının daha yüksek olacağını düşünüyorum. Bunun sebebi de şimdi bu bin iki yüz kırk sayısı verildiğinde burada e, yaklaşık dört tane şehir hastanesi açılmış. Ve şu anda iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında on tane şehir hastanesinin e, açılması bekleniyor arkadaşlar. Yani e, söyleyen arkadaşlar oluyor mesela, ya açılmadı ama açılması uzayabilir vesaire. Yani bunlar tabii ki beklenilen zamanları, e, yani biz bakıyoruz internet üzerinden iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bitmesi gerekiyor. Fakat diyelim ki bitmedi ama bu e, alımları daha şehir hastanesi açılmadan da yapabiliyorlar. Örnek veriyorum, e, alımları incelerseniz taban puanları normalde aslında e, arkadaşım yeni açılan hastaneye atanmış ama ilk atandığı yer olarak örnek veriyorum başka bir hastane görünüyor. Yani geçici bir süre aslında o hastanede çalışıyor. Diğer hastane tamamen açılana kadar benim anladığım kadarıyla, çünkü e, bu şekilde atamalar gördüm yani bu taban puanlarını incelerken kimler hangi puanla nerelere atanmış onları incelerken bunlar da bir- birçok kez karşıma çıktı. Yani örnek veriyorum A hastanesine, B hastanesine atanmış, B şehir hastanesine ama aslında o anda A şehir hastanesi olarak görünüyor. Yani dolayısıyla daha açılmadan da atamalar gerçekleşebiliyor. Burada dört tane şehir hastanesinde bin iki yüzlü sayıları görüyorsak on tane şehir hastanesinde hadi birkaç tanesi açılmasın vesaire bir şeyler olsun. Benim burada beklentim en az bin sekiz yüz civarlarında bir alım bekliyorum. En fazla da iki bin beş yüz, hani üç bine kadar da tabii ki görebilir. Yani on tane şehir hastanesi eksiksiz açılmışsa eğer ki burada e, alımlar gerçekleşebilir. üç bini de görebilir yani öyle o şekilde söyleyeyim. Yani burada üç bin kişilik bir alım olduğunda da gördüğünüz gibi seksen iki puan alan, seksen iki alan arkadaşımın sıralaması üç bin üç yüzlerde. Bu arkadaşım atanabilir. E, iki bin üç yüzlerde iki bin üç yüz ile üç bin arasında da yine seksen üçlerde, yani seksen üçlerde üç bin sıralamada yani atanabileceğini düşünüyorum. iki bin beş yüzlerde bir atama olursa eğer ki üç bin üç yüzlere kadar bir sapmanın olabileceğini, yüzde yirmi beş yüzde otuz sapmayla beraber üç bin üç yüz sıralamalara kadar gerileyebileceğini düşünüyorum açıkçası. E, tabii ki varsayıyorum bin sekiz yüz kişi geldiyse eğer ki burada da sapma değerimize bir bakayım hemen. Burada da yine iki bin iki yüzlere kadar sıralamaların gerileyebileceğini düşünüyorum. Ee, ama tabii ki beklentim söylediğim gibi hani bin sekiz yüz iki bin beş yüz arasında belki daha da fazla olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bu şehir hastaneleri ben söylediğim zaman hani e, Nasıl bu kadar etkiliyor? Pardon arkadaşlar, hani bu kadar etkiliyor mu gerçekten? Onlardan bahsedeyim. Hani ben bu kadar şehir hastanelerini neden vurguluyorum? Şimdi ben size bunu personel dağıtım cetveli ile göstereceğim. Personel dağıtım cetveli nedir peki? Personel dağıtım cetveli şudur arkadaşlar. Hangi hastaneye e, ne kadar personel ayrılacağıyla ilgili bir dokümandır. Yani burada hangi hastanede, örnek veriyorum, anestezi bölümünden kaç kişilik kontenjan bulundurması gerektiği ile ilgili bir ben bu dokümandan bahsediyorum. Veya işte ortopedi de olabilir. Ortopediden diyor ki mesela en fazla on kişilik kontenjan bulundurabilirsin diyor. Anestezi bölümünden örnek veriyorum en fazla elli tane bulundurabilirsin diyor. Bu personel dağıtım cetveli olarak geçer. Bakanlığın kendi sistemidir. Buradaki personel sayılarına göre alım yap- yapar. Buradaki eksiklere göre alım yapar. Öyle söyleyeyim. Şimdi dağıtım cetveline geçelim. Benim demek istediğimi daha net anlayın. Şimdi arkadaşlar sizler için e, belgeyi, anestezi bölümünü falan sıraladım. E, size direkt göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada e, en fazla sayıları alan bölüm, yani hastanelere bakalım. iki yüz elli kişilik kontenjan ayrılmış anestezi bölümü için. Bakıyoruz Ankara Etlik Şehir Hastanesi. Yine iki yüz elli kişilik bir kontenjan ayrılmış. Bilkent Şehir Hastanesi. Yani buradaki sayıların yüksekliğini şöyle anlatacağım size. Çam ve Sokuro iki yüz otuz, Adana Şehir Hastanesi yüz elli yedi. Burada gördüğünüz gibi şehir hastaneleri son sıralarda hep şehir hastaneleri var gördüğünüz gibi. Yani bu e, en fazla alımları yapan e, hastaneler şehir hastaneleri. Şimdi eğitim eğitim araştırmalara baktığınız zaman yine bak aralarda şehir hastaneleri var arkadaşlar. Ama eğitim ara, eğitim araştırmalar, devlet hastaneleri çok daha az personel. Örnek veriyorum, Denizli Devlet Hastanesi, İstanbul'daki bir hastane elli altmış alırken Osmaniye işte elli altmış, burada birçok hastane elli altmış bandında alırken tabii ki daha düşük alan hastaneler de var. İşte burada Balıkesir Devlet Hastanesi yirmi sekiz tane anestezi personeli bulundurabiliyor. Öyle söyleyeyim size, en fazla yani bulundurabileceğim max sayı bu. Fakat şehir hastanelerine baktığınızda, yani buradaki bir saniye Balıkesir. Hı. Ee, örnek şehir hastanelerine baktığınızda iki yüz elli, Balıkesir'de örnek veriyorum yirmi sekiz, ee, Ankara Başakşehir iki yüz otuz. Yani gördüğünüz gibi Gaziantep yüz elli beş. Peki Gaziantep'teki bir devlet hastanesine baktığınızda bu yirmidir otuzdur yani arkadaşlar. Hani hatta varsa şurada hızlıca göstereyim size. Yani şu sayıları görüyor musunuz arkadaşlar? Yani on sekiz buradaki alım, e, bu kontenjan bulundurulması gereken sayılar. on altı, on beş bunlar devlet hastaneleri daha çok gördüğünüz gibi. Devlet hastanelerinin sayıları on. Yani en fazla on tane, on beş tane, yirmi tane, yirmi beş tane sayı bulundurabiliyor. Fakat şehir hastanelerinin bulundurduğu e, sayının miktarı e, tabii kat kat artıyor arkadaşlar. iki yüz, iki yüz. Yani buradaki e, açılacak hastane sayısı bir on tane daha eklediğinizde zaten örnek veriyorum. Onların da ortalaması yüz yüz elli olsa zaten bin bin beş yüz normal bir e, en aşağı iki yüz elli iki yüz elli alacak yerler de var. Yani bu kadar büyük hastaneler de açılıyor.
Yani dolayısıyla iki bin zaten açılsa şehir hastaneleri iki bin kişilik bir kontenjan verilmiş olacak. Tabii diğer hastanelerin alımları olmayacak mı? Diğer hastanelerin eksikleri olmayacak mı? Tabii ki olacak. Dolayısıyla burada aslında benim söylediğim sayıların çok sürpriz olmaması lazım. Onu demek istiyorum. Size hani daha detaylı anlattım ki ya bu adam ne sallıyor, bu sayılar ne alaka, işte neresinin nereden çıktı şimdi bu sayı, neye göre, hani bunları e, söylememeniz açısından e, söyledim. E, bir de şeyi size göstereyim. Hani o şehir hastanesi atama muhabbetini size bir anlatayım hemen. Şimdi arkadaşlar e, şöyle göstereyim size. Burada örnek veriyorum, Antalya Şehir Hastanesi yazmış ama üstüne bakarsanız Antalya Atatürk Devlet Hastanesi diyor. Yani muhtemelen Antalya Şehir Hastanesi yeni açılıyor tabi bu sıralar. iki bin yirmi ikinin bir alımı bu. İlk ataması. E, fakat açılmadan önce ilk önce Atatürk Devlet Hastanesi'ne atamasını gerçekleştiriyor. Antalya Şehir Hastanesi tam olarak açıldıktan sonra bu tarafa e, sanırım geçiş sağlanıyor. Yani bu şekilde tabii farklı hastaneler de var. İzmir Şehir Hastanesi için de e, bu tarz şeyler görmüştüm. Yani daha şehir hastaneleri, hastaneleri açılmadan e, son anda oraya atama yapamayacakları için bir alım yapılıyorsa ve bir hastanenin açılması yaklaşıyorsa oraya at, e, alımlar gerçekleşiyor. Çünkü diyelim şu anda atama yaptı. E, bir ay sonra hastane açıldı. Bir ay sonra tekrar mı atama yapacak? Yani böyle bir mantık olmadığı için e, açılacak hastaneler için önceden alım yapıyordur. Anlatabildim mi? Hani benim demek istediğim e, burada bu olay. Yani illa bu şehir hastanesi ama daha açılmadı gibi bir mantık maalesef yok. Zaten o hastane açılacaksa oraya personel hazırda bulundurması gerekiyor. Örnek veriyorum, e, hastane açılacak üç ay sonra e, atama yok. E, nasıl olacak peki oranın personel eksiği? Hemen bir atama mı yapacak? Veya sonra üç ay sonra bir hastane daha açılacak. O hastane içinde tekrar bir atama mı yapacak? Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani hastanelerin açılma tarihleri yaklaştığı zaman atamalar yapılıyorsa eğer, açılmadan da olsa oralara e, alımlar gerçekleşiyor. Öyle söyleyeyim size. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım e, emek veren arkadaşlarım atanırsınız anestezi bölümünden. E, yine aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.